Arama motorları üzerinde yer alan reklamlar, firmaların müşteri ve satış kazandığı en önemli noktalardan biri olarak önümüze çıkıyor. Rekabetin yüksek olduğu arama motoru reklam ağı üzerinde rekabet avantajı sağlamak için ileri seviyede analizler yapmak gerekiyor. Bu noktada reklam görüntüleme, tıklama gibi klasik bakılan noktalar dışında dönüşümleriniz üzerinde de ileri seviyede analiz yapmanız gerekebiliyor. Zoho CRM bu noktada hazır Google Ads entegrasyonuyla firmalara ölçümleme ve raporlama adına oldukça güçlü bir yapı sunuyor. Bu entegrasyon sayesinde Google Ads üzerinden yönettiğiniz reklamlarınızdan kazandığınız dönüşümleri Zoho CRM sisteminiz üzerinden takip edebilir ve reklamlarınız üzerinden ne kadar gelir sağladığınızı da Zoho CRM sistemi üzerinden ölçebilirsiniz. Ayrıca Google Ads reklamlarınızdan kazandığınız müşteri adaylarınızın Zoho CRM üzerindeki müşteri kartları üzerinden reklama tıklama tarihi, tıkladığı reklam metni, reklam grubu, kampanya bilgisi, arama sorgusu, cihaz bilgisi gibi birçok faydalı veriyi de görüntülemek mümkün. Bu bilgileri Zoho CRM sistemi üzerinden hazırlayacağınız raporlarda kullanarak hangi arama sorgusunun veya reklam grubunun sizin için daha karlı olduğunu Zoho CRM sisteminiz üzerinden ölçebilir ve yine bu verilere dayanarak Google Ads üzerinde yönettiğiniz reklam kampanyalarınız üzerinde iyileştirmeler yapabilirsiniz. Son olarak Google Ads entegrasyonunun sadece arama motoru reklamlarıyla kısıtlı olmadığını da belirtmekte fayda var. Zoho CRM içerisinde Ad Network adlı alan da mevcut. Yani Google'ın farklı reklam ağları üzerinde yönettiğiniz reklamları da Zoho CRM sisteminize entegre edebiliyorsunuz. Google Ads üzerinden yönettiğiniz YouTube ve Google görsel ağ reklamlarını da Zoho CRM sisteminiz üzerinden yönetebiliyor, raporlayabiliyor ve ölçümleyebiliyorsunuz.